E, bugün e, dün aldığım, zaten dün short videosunda kargosunu çekmiştim. E, şimdi de tanıtımını da yapacağım. Şöyle arkadaşlar böyle pembe ayakkabıları var. Simli şortu, tight. E, burada böyle simli eteği, altına da etek. Bu normalde pırıl tuzumlu bir şeydi öyle. E, buralarında böyle hmm, kanatları mavi. Çok güzel bu arada. Ben bayıldım. Şöyle kanatların şöyle özelliği var. Onu da diğerinde gösteremedim ama böyle birini oynattığında böyle oluyor. Ve arkadaşlar bir de kanatları da şöyle çıkıyor. Herkes biliyordur bunu. Bir de arkadaşlar şöyle bölme var. Şöyle arkasında böyle bir bölme var. Winx'in logosu gibi. Zaten Winx'in X logosu. Arkadaşlar gerçekten bu benim <laughs> karne hediyemdi. Ben çok beğeniyorum bunu. Saçları da böyle. Hiç yakışmadı böyle bucumcum sana. Hiç yakıştıramadım, arkadan daha güzel. Arkadaşlar saçları da pırıltılı pırıltılı. Arkadaşlar bu arada tarağı çıkma diye merak etmeyin. Tarağı çıktı. Şimdi gösteriyorum. Hemen gösteriyorum. Şöyle. Hiç böyle yani boşu boşuna açmak istemedim. Böyle tarağı. Çok beğendim. Bayıldım. Bayıldım tek kelime. Arkadaşlar bu arada bu Çin malı. Almak isterseniz de e, linkini bırakabilirim. Görüşürüz. Öptüm. Like atmayı unutmayın. Abone. otuz bir abone kıracağız, tamam mı? on bin olacağız.